Laiklik elden gidiyor.
Onu benimle karı bilir.
Ulan nereye düştüm ben? Bakışı atmayı da unutmuyor.
Çalışıyor. Laiklik elden gidiyor.
Bazı kelimeler yüklenemiyor.
Durun, biz burada kürtaj yapıyor.
Var ya. <laughs> Dişi güçlü. Kamusta Salahat, ben Emir Özyaman, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Daha önce görülmemiş bir konseptle tekrar karşınızdayım. Konseptimiz bu geyik nereden çıktı? Sosyal medyada dillere pelesenk olmuş geyikleri kendi mizahi bakış açımızla sizlere sunuyoruz. Bu videonun konusu laiklik elden gidiyor, laiklik elden gidiyor. Gelin bakalım biz bu konuyu nasıl işlemişiz, hep beraber izliyoruz. Ayrıca videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Abone ol butonunun yanındaki zile tıklayarak da videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi videomuza geçiyoruz. Sokak röportajları haber kanallarının, hatta bazı YouTube kanallarının vazgeçilmezi olarak karşımıza çıkıyor. Seçim zamanları hem biraz reyting kazanmak hem de halkın nabzını tutmak için ulusal ya da yerel kanallar tarafından çokça yapılan taktiklerden biridir. Genel olarak izlediğimiz röportajlarda dört tip insan vardır. Aman evladım kısa tutalım konuşmayı diyenler,
Ey,
Mutluluğun formülü nedir sizce?
ne mutlu.
Mutlu olmanın formülü nedir?
Onu benimle karı bilir. Sen ne bileceksin ki?
Olmak için ne yapmak gerekir?
aha kamera mı o diyenler,
Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi, Karadeniz bölgesi.
Abi deniz anası taklidi yapayım mı sana?
soruyu cevaplarken soruyu unutup doğaçlama takılanlar,
Popüler kültür hakkı normaldir. Herkesin kültürü farklıdır. Herkesin popüleri e, farklıdır. Herkesin e, değişimlikleri farklıdır. Herkesin bir popisi vardır. O popiden herkes kendinin memnun olması gerekiyor. Senin veya benim değil tabii ki. Herkes kendi düşüncelerini kendiler paylaşmalı.
doğduğundan beri bu anı bekliyorumcular.
Size sahip sesleniyorum. Sahip çıkalım dedeye. Sokaklarda yatıyor.
Görünüşte mütasip, kendi halinde orta yaş ya da ileri yaş amcalar, teyzeler yüzde doksan bu gruba girer. Muhabirin sorduğu sorudan sonra herkes bir dakikalığına ünlü olacak mottosunu benimseyip o an yıllar içinde biriktirdiği her şeyi bir anda mikrofona haykırmaya başlar. Bugün anlatacağımız laiklik elden gidiye repliğiyle akıllara kazınan amcamız da tam olarak bu bahsettiğim türden. T V üç yüz altmış beş kanalının şanssız muhabiri bu amcanın yanına giderken öyle bir curcunanın içine düşeceğini muhtemelen tahmin etmiyordu. Soru oldukça basit. Kime oy vereceksiniz? ak Parti seçmeni amcamız yıllardır bu anı bekliyorum dercesine AK Parti'den memnuniyetini dile getiriyor.
AK Parti'ye kızım.
Peki neden?
Kızım çünkü çalışıyor.
Olayın heyecanına kapılmış olacak ki her an daha da yükselmeye başlıyor ve doğaçlama ile o geyiği patlatıyor.
Keşke yetmiş yıl önce bu AK Parti olaydı bu Türkiye'nin başında. Bu emperyalizm uşakları dinsa ne yaptı? Takke yasağı, eşarp yasağı, E, eşarp yasağı. Bir çivi çakmadılar. Bu adamlar geldi. Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor. Hani
Tam da bu noktada pusuya çökmüş karşıt görüşlü bir dayı ve bir teyze araya giriyor.
güzel bu iktidar uyguluyor. Konuş. Hayır hayır. Ya biz burayla konuşuyoruz hanımefendi. Sus. Sen
Sen önce dişlerini fırçalamayı öğren. Atağından sonra ağır darbe alan ve bütün sistemleri çöken dayımız reset atıyor.
bak vallahi bak yüz elli beşi ararın.
Resetle birlikte birkaç dosya yanlış yüklenmiş olacak ki bazı kelimeler yüklenemiyor.
Bak yüz elli beşi ararın, içeri aldırın. Biz burada kürtaj yapıyor.
Dış güçlere olan kini bitmek tükenmek bilmeyen amcamız teyzenin arkasından vatan haini diyerek bağırmaya başlıyor.
Bak içeri aldırın, diline dikkat et. Hain. Vatan haini. Kürtaj yapıyor burada.
Tabi bu arada muhabir kız arada kameraya ulan nereye düştüm ben bakışı atmayı da unutmuyor.
Kürtaj yapıyor burada.
Bu olayın ardından kendi anılarını anlatan amcamızın etrafı iyice kalabalıklaşmaya başlıyor. Onlardan aldığı güçle coşmaya devam ediyor. Hatta arada halktan süfleler de almayı ihmal etmiyor.
seksen yıldır mahvettiler memleketi. Lağım içiyorduk, lağım. Lağım içiyorduk be.
O an amcamızın tansiyonu eminim ki on altıya on. Ama umurunda mı? Değil. Çünkü bunlar hep dış güçlerin oyunu.
O alçak batı teknoloji yaptı buradakilere de. Boş zamanı harcattı Türkiye'ye. seksen yıldır başka bir şey demiyor yalnız.
Son sözünü söyleyip röportaj yerini terk eden amcamız son yılların en kral çıkışını yaptı resmen. Şimdi gelin bu geyikle ilgili en beğenilen, en sevilen yorumları hep birlikte görelim. Evet, ilk yorumumuz geliyor. Akıt gelsin.
Dayı otuz yıldır bu sorunun kendisine sorulmasını bekliyormuş gibi.
<laughs> Öyle zaten, onu biz de söyledik. Gerçekten öyle. Böyle bir taramalı tüfek yok ya. Yani aklına ne geliyorsa insan bir çırpıda söyler mi? Tek nefeste. Hani tırt diye söylüyor yani. Evet, bir sonraki yorum gelsin.
iki bin on sekiz li... Dur amına koyayım, ne diyorum?
<laughs> Okuyamıyor ki amına koyayım.
Yine Ömer, yine Ömer vakası, yine okuyamıyor.
iki bin on sekizli iki bin on sekizli bizim ailece sorunumuz var okumayla alakalı. Hiçbirimiz kitap okumuyoruz harbiden. Devam et.
iki bin on sekiz laiklik elden gidiyor, iki bin yirmi dünya elden gidiyor. Bu doğru abi, neler oldu iki bin yirmide ya?
Ko- korona abi. Sadece korona değil ki.
Çekirgeler falan vardı her yerde.
Depremler, yangınlar.
Var ya. Ya sen sus ya. Laiklik elden gidiyor. Evet, bir sonraki yorum gelsin.
bir sıfır beşteki abla diş güçler. <laughs> Çok iyi.
<laughs> Lan bu harbi ya.
Bu çok iyi. Bu çok iyi.
<laughs> Dişi güçler.
Yalnız bir şey değil mi? O an o kadının aklına dişlerini fırçaladı demek nereden gelmiş, o da çok enteresan.
<laughs> Evet, bir geyiğin daha nereden çıktığını öğrenmiş oldunuz. Hikayesini öğrenmek istediğiniz geyikleri yorum kısmında bizimle paylaşın. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve isterseniz zil simgesine tıklamayı unutmayın. Şimdi benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Tingnammo.